Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün 1 Kasım Çarşamba. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Terra Luna'nın iki kurucusundan biri olan Daniel Shin, Güney Kore'nin başkenti Seul'de mahkemeye çıktı. Bir zamanlar ortak olduğu Do Kwon hakkında iyi konuşmayan Shin, Kwon ile bağlantısını 2 yıl önce kestiğini belirtti. Shin ayrıca Terra Luna'nın çöküş sebebinin Anchor protokolünün mantıksız şekilde yönetilmesi olduğunu ifade ederek kendisi hakkındaki suçlamaları reddetti. Geçtiğimiz sene iflas eden kripto borsası FTX davasında Sam Bankman-Fried'in duruşmadaki sorgusu devam ediyor. Ancak eski CEO'nun sorulan sorulara sürekli bilmiyorum ve hatırlamıyorum tarzı cevap vermesi medyanın gündemine düştü. ABD medyası Sam Bankman-Fried'in 150 kez bilmiyorum diyerek soruları geçiştirdiğini belirtti. ABD Başsavcı Yardımcısı kritik sorularla SBF'yi zorlamaya devam ederken ünlü CEO'nun kaçamak cevap verme politikası ise sürüyor. TokenFi'nin arkasındaki ekip olan FLOKI'den bitget borsasına sert bir delist ve manipülasyon yanıtı geldi. Floki, bitget borsasını hem sahtecilik hem de sözünü tutmamakla itham etti. Projeden yapılan açıklamada TokenFi çıkarılmadan önce tüm borsalarla token'ın listelenmesi konusunda anlaşmaya varıldığı ancak Bitget'in sözünü tutmadığı ifade ediliyor. Ayrıca Bitget'in sadece erken listeleme yapmadığı, buna ek olarak sahte bir TokenFi yaratıp onu da gerçekmiş gibi listelediği de belirtildi. Geçtiğimiz sene Bitcoin fiyatındaki düşüşlerden olumsuz etkilenen Core Scientific sene sonu itibarıyla yeni bir başlangıç yapmaya hazırlanıyor. Aralık ayında iflas başvurusu yapan Bitcoin madencisi şirket yeniden yapılandırma planı doğrultusunda mahkemeden onay aldı. Ayı sezonunda hisseleri ciddi şekilde eriyen şirketin bu yeni planla olumsuz dönemleri atlatacağı düşünülüyor.